Merhaba, ben Aylin, Selçuk Üniversitesi Reklamcılık 3. sınıf öğrencisiyim. Bu videoda sunum teknikleri dersimin final ödeviyle alakalı olacak. Final için seçtiğim konu yaşadığın şehri fayda piramidiyle tanıt oldu. Burada destinasyon markasının fayda piramidi karşımıza çıkıyor. Konuya hakim olmayan izleyiciler mutlaka olacaktır. Onları bilgilendirmek adına kısaca bu fayda piramidinin ne olduğundan bahsedeyim. Bir destinasyon markasıyla ilgili 5 basamakla durum analizi ve zirveye doğru çıkarken elde edilecek bilgileri bize gösteriyor. Kısaca alttan, yani piramidin birinci levelinden başlayarak basamakları açıklayacağım. Ardından da diğer sayfalarda bu basamakları teker teker İstanbul özelinde değerlendireceğim. Level 1 ile şehrin karakteri nedir sorusuyla başlıyoruz. Level 2'de şehrin bu karakteri turistlere ne faydası var? Level 3, bu şehri ziyaret etmek turistlere ne gibi psikolojik ödüller ya da duygusal faydalar sağlıyor ve turistler nasıl hissediyor? Level 4'te ziyaretçi için destinasyonun değeri nedir? Level 5'te, yani son olarak piramidin zirvesinde şehir markasının karakterinin özünde ne var sorusu. Bu soruların markaların, özellikle destinasyon markalarının şeffaflıkla yanıtlaması gerekiyor. Çünkü ne yazık ki bazen markalar kendileriyle alakalı değerlendirmelerde çok içtenlikle yanıt bulamıyor biliyorlar. Bu marka olma yolunda çok önemli bir etken. Özellikle kendimizle ilgili soruları net bir şekilde cevaplamamız ve analiz etmemiz gerekiyor ki karşı tarafta ziyaretçilerin ya da markayla alakalı nasıl tutumlar geliştiğini, eğer olumlu tutumlarsa tutumun nasıl güçlendirileceğini ya da olumsuz tutumlar geliştirilmişse bu tutumları nasıl olumluya dönüştürebileceğimizi netlikle analiz etmemizde bu sorular çok önemli. Bu şu an gördüğümüz İstanbul'un çok ikonik bir fotoğrafı, herkesçe bilinen bir fotoğraf. Markalama sorularının birincisiyle, yani level 1, piramidin en altında bu şehrin karakteri nedir sorusu. İstanbul bildiğiniz üzere Türkiye'nin en önde gelen ve en gelişmiş şehri. Hem sosyal ve kültürel açıdan da oldukça merkez haline gelmiş bir nokta. Mistik özelliklerinin yanı sıra modernliği benimsemiş ve pek çok alana da yansıtmış bir şehir. Özellikle Old Town olarak sayılabilecek noktaları buna çok iyi bir örnek. Sanatsal faaliyetlerin ve çeşitli etkinliklerin merkezi. Şehirde çok fazla kaynak var. Biennaller, sergiler, konserler, şehrin her alanı, hatta sokaklarındaki mimari bile bu noktaya önemli bir değinme olabilir. İstanbul Boğazı ile Asya ve Avrupa kıtalarının birbirine bağlar. Hem konumu itibariyle maddi hem de tarih boyunca çeşitli din ve devlet imparatorluklarına ev sahipliği yapmasıyla manevi açıdan önemli bir destinasyon. Birçok tarihi olay ve olguya şahit olması bu şehri dünyanın tanınan her türlü faaliyetleri için tercih edilir ve merak edilir konuma gelmesinde de katkı sağlıyor. Şehrin bu özelliklerinin turistlere ne faydası var? Level 2'nin sorusu. Şehrin karakteri destinasyona gelecek olan turistlerin kendi duygusal benliklerinin tatmininde ve kişisel meraklarının giderilmesinde yarar sağlar. Buradaki duygusal tatmin dediğimiz konu bir destinasyon markası açısından çok önemli. Destinasyona gelecek olan ziyaretçilerde bir deneyim yaratmak, deneyim oluşturmak ve onlara bu deneyimi tatmin olmuş bir şekilde değerlendirmek, kalıcılığın sağlanmasında ve zihinde tutundurma faaliyetlerinin gerçekleşmesinde çok önemli. Hem onların memnun etmek hem de ülkelerine döndüklerinde ya da kendi şehirlerine döndüklerinde çevrelerine de tavsiye etmesini, destinasyon tavsiye etmesinde önemli bir etken. Level 3'ün sorusuna geldiğimizde bu şehri ziyaret etmek turiste ne gibi psikolojik ödüller ya da duygusal faydalar sağlıyor ve turist nasıl hissediyor? Tarihte ve edebiyatta oldukça söz edilir bu şehirde hem yerli hem de yabancı turistlerin kendilerinden parçalar, dini duygular, milliyetçi duygular, karakteristik özellikler. Burada bildiğiniz üzere İstanbul sadece Türklerin yaşadığı bir destinasyon değil. Tarihte pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış. O yüzden buraya gelen özellikle milliyetçi duygular besleyerek gelen turistlerin Buralardan parçalar bulabilmesi, kendi dinleriyle bazı bölgeleri bağdaşlaştırabilmesi ve bu deneyimlediği özellikleri aktarabilmesi çok kıymetli. Kendilerinden parçalar bulabilecekleri pek çok nokta ve lokasyon var. Orta Doğu ülkelerinden gelen turistler için İstanbul tam bir prestij destinasyonu. İstanbul'daki bir restoranda yemek yemek, Eminönü'nde gezmek ve burada bir fotoğraf çekilip sosyal medyada paylaşmak onlar için gerçekten kıymetli bir durum. Ülkesindeki tanıdıklarına İstanbul'dan ufak hediyeler götürmek, yani İstanbul'a gitmiş olmak bile aslında Orta Doğu ülkeleri için önemli bir özellik. Bir diğer husus da Türkiye'deki ekonominin başkenti sayılabilecek bir potansiyel olması nedeniyle de yerli turistler için ya da yabancı turistler için buraya yerleşme umudu doğuruyor. Aynı zamanda burada hem Orta Doğu ülkeleri için gerçekten bir hayal, yani İstanbul'da yaşamak gerçekten bir hayal olmuş durumda. O yüzden İstanbul markalama özelliğini oldukça başarılı bir şekilde yönlendiriyor. Level 4'te, yani ziyaretçi için destinasyonun değeri nedir sorusunda yerli ve yabancı turistler ulusal ve dini izlerinin bu şehirde bulabilmektedir. Atalarından kalan yapıları yakından görmeleri, alıştıkları modernliği bu şehirde sürdürebilmeleri ve duygularına dokunan noktalar bulabilmeleri sayesinde İstanbul'a ait güçlü değerler yaratmakta. Değer yaratmak kavramı her destinasyon için önde gelen bir kavram. Eğer değer yaratmazsan, bir deneyim kazandırmazsan ziyaretçiye, ne yazık ki buraya gelen ziyaretçiler tek seferlik olur ve bir daha tercih edilebilirliği çok azalır. Bu yüzden değer yaratmak, onlarda bir his uyandırmak, duygularına dokunmak oldukça kıymetli bir madde. Destinasyonun değeri ne sorusu da aslında ziyaretçiler açısından, yani ne kadar noktasal bir kavram olsa da ziyaretçiler açısından değerlendirilmesi gerekiyor. Bu yüzden de kıymetli bir özellik. Son olarak şehir markasının karakterinin özünde ne var? Piramidin zirvesi artık. İstanbul için kültür şehridir diyebiliriz. Tarihin tanıklığını yapmış yapılarıyla pek çok kültürü ağırlamış. Bu nedenle önceki sayfalarda söylediğim gibi sadece Türklerin Bir takım noktalarına, bir takım duygusal faydalarına dokunan bir destinasyon değil. Sanatın, edebiyatın önemli ilklerini ve şahıslarını da bünyesinde barındırması açısından özellikle edebiyatta, kitaplarda okuduğumuz pek çok sokak, pek çok nokta İstanbul'da geçiyor. Şehir markası olarak özünde her zaman kültür var. Kültür başkenti zaten İstanbul. Bu noktada da İstanbul'un tüm yapıları, tüm şehirleri tarihe tanıklık etmesi açısından da çok kıymetli. O yüzden İstanbul'u bir kültür şehridir diye adletmek ve markalandırmak, şehir kalplerde bu şekilde konumlandırmak yanlış olmayacaktır. Benim fayda piramidi ve markalama sorularına ilişkin anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için de faydalı bir sunum olmuştur. Umarım destinasyon markalama ve İstanbul'a dair zihinlerinizdeki konumlandırma ve sorularınıza cevap arayabilmişimdir. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim.